Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kağıt uçak yapacağız. Ve yanında Adnan Tuna var arkadaşlar. Arkadaşım. Bunu katla. Bak şuradan.
Neden sorduğunuzu biliyorum zaten.
Bunu böyle aç. Tamam. Birini sen birini ben. İstersen sen de yanıma geç. Şöyle arkadan. Katla. Tamam. Şimdi bunu böyle. Sonra burada.
Zaten buradaki uçakları zaten görmüştüm. Zaten bunu ben çizdim.
Buradan böyle tuşları da var. Evet, şunu şöyle tam katlayamamışım. Neyse. Şöyle.
Evet, ben şurasını yazayım mı?
Ne yazacak?
Uçağımızın ismi ne?
Ha, boş ver ya. Bir şey olmaz. Şöyle koyalım. Tamam. Ağırlık falan da yapmışsın. Şimdi uçuralım. Şöyle. Uçağı da göstereyim size. Çok tam olmadı ama.
Hangi uçak yapıyoruz?
Şu bekle planı göstereyim.
Hangi? Hangi?
Şu.
Air.
Şimdi buradan karşıya geçirmeye çalışacağız. Bakın. Şöyle yarım metre vardır herhalde.
Tamam.
Atıyorum. Attım. Gitmedi.
Neyse ki. Şimdi hangi uçağı yapalım ki ondan alayım.
Bir daha uçak yapalım mı ya? Yapalım mı?
Evet.